Evet. yüz kırk üç metreymiş. Biraz önce ölçtü mesafeyi. Şimdi hayvana doğru gidiyorum. Hmm.
Şuraya düşmüş araya. Onun için göremiyorum.
İyi, iyi gelmiş ya. Nereden değmiş mermi? Tam nişan aldığım yere gelmiş.
Ciğer parçalar duruyor orada. Ciğer parçaları.
Vallahi mı? Dur bakayım. Atış yaptığım yer iki ağacın arasıydı değil mi? Sait nerede dedin? Daha uzaktaydı değil mi? Çünkü biliyor musun? He? Ha şurası şurası evet. yüz kırk üç metre. Tam burada kurşun almış. Ben şu karşıdaydım. Ya biraz daha zaten bak biraz daha fırsat versem buradan kaçacakmış. Buradan gitmiş. Yine de bayağı gitmiş ya. Yani şuralardan falan atlayabilmiş. Şuna bak. İzleri buradan böyle gelmiş.
Buraya kadar gelebilmiş. Şimdi
Arkadaşlar özellikle metreyle ölçtüm, yoksa bu vergisini falan üstüne koyuyor. <laughs> yüz kırk üç metre üç yüz elli metre oluyor. <laughs> Devlet dairesinden metal bu.
ya <laughs> yo ama ama avcı dedim biraz atacak ya. Bizde yalan yok biliyorsun. Atıyor sadece. Masum yalanlar bunlar. Öbür tarafını. O kadar bekledik değdi ama. Evet. Çok hızlı gidiyordu.
Ağaçların arasında atış yapmak pek kolay olmadı ama çok şükür atışımız isabetli yine. Aferin Rambo. Bravo sana. Bravo. Aferin koçum benim. Aslanım benim. Aferin sana. Aferin oğlum.
Uf uf, harika harika. Nereden girmiş?
Yan gidiyordu. Sanıyorum yine buradan bir yerden girmiştir. Buradan bir yerden girmiş olmalı.
Hı hı.
Çünkü bu taraftan nişan aldım ben.
Aferin benim Rambo'ma.
Bak oradan çıkmış ha.
Evet. Aferin güzelime.
Önlemeyi iyi yapmışım yine. Güzel hayvan. Oh. Evet, ilk şeyimizi aldık. Bir de bir.
Aynen.
Süper. Bakayım. Allah. Buradan orası yine uzak bir mesafe. yüz metrenin üstünde ama. yüz elli metre civarı. Orada mı? Orada bir yerde olması lazım.
yüz otuz altı dakikadır kovalıyor.
Uf.
Bir buçuk saatten fazla.
Uf. Mesafe uzak ya, bu da erkek.
Ama harika bir atış yapmışsın kardeşim.
Evet. Of, yine yine akciğer abi, tesadüf değil bunlar. Sana söyleyeyim bak.
Oo.
Sadece o kısmı görüyordum zaten.
Taş, kurşun nereye çarptı?
Bak o nereden biliyor musun? Yok, sıçradı. Şuradaydı. Ya şuradaydı. Ee, sanıyorum şuradaydı.
Aferin güzelim. Aferin.
Güzel hayvanmış ha.
Çok güzel hayvan.
Yine çok isabetli bir atış olmuş. Fazla acı çekmeden.
Bana da buradan seksen yüz metre. yüz elli metre hadi.
Buradan orası yüzün üstünde değil mi? yüz yirmi, yüz otuz.
Evet. yüz on yüz yirmi.
Evet. O şeyin yaktorn var ya, onun arkasındaydım.
Ha, gördüm ben seni.
Ee, bak bir, bir ara tereddüt ettim. Tavşan zannettim. Meğerse kafası gözüküyor biliyor musun uzaktan. Dürbünle bakınca baktım ceylan. Bir bağırdım dursun diye durmadı. Ee, atış yaptığım yer neresi? Ona rağmen yine birkaç zıpladı.
Of. Güzel av oldu bugün. Vallahi fırsatı bulduğum zaman dedim ya, iki saniye yeter.
Köpek var ya.
Yeter ki emin olayım biliyor musun? Kuşun nereye gideceğinden falan. Köpek çok iyi iş başardı bugün. Helal olsun.
Asfaltı iki sefer geçtiler.
Evet.
Gördün mü? Köpek köpekten kaçabilmek için asfaltın öbür tarafına geçti.
Gördüm ya. Döndürdü, dolandı, getirdi. İyiymiş ama ya.
Yani asfaltta iz buluyorsa bu köpek tamamdır, ustalaşmış demek.
Büyük. Tabii canım. Nasıl? Büyüklüğü nasıl?
Harika. Buranın ceylanı böyle.
Öbüründen büyük değil mi?
Buranın, evet.
Çok güzel ya. Vallahi iki kişi güzel iş çıkardık bugün. Hak ettik. Hak ettik. <laughs>
dört kilometre kovalamış hayvan ha bugün.
Bugün arabayla fazla da gezmedik. Kondisyon güzel ya. Süper.
Aynı ben.
Bir atış yaptım. Bilmiyorum, herhalde iki yüz metre vardı. Uzaktan çıktılar. Bizim Yakyederi'ye sordum telsizden atış yapayım mı diye. O da dedi kendine güveniyorsan at. Attım. Orada yatıyor. Bayağı bir uzak mesafe. Başkan kaç metredir oradan burası?
iki yüz elli metre.
iki yüz elli mi? Ben iki yüz falan diyordum.
Oo, tam oturmuş göbek.
Evet, tam tam şey.
Aferin güzelim.
Tam buraya nişan aldım oradan. Ciğere, ciğere biliyor musun?
Evet.
Ön budu dedim parçalamayayım. Nasıl?
Harika.
Ha.
Köşeden mi gördün?
Ya şuradan çıktılar. Ha buradan. Şuradan çıktı.
Seni gördü, bu yanıya mı döndü?
He?
Seni görünce mi döndü?
Yo, beni hiç görmedi. Direkt buraya çıktılar.
yüz seksen iki yüz metre.
Adım saydım ben buraya da. iki yüz küsür adım yapıyor burası.
Ben kafayla, gözle hesapla.
Köpek kovalayacağım diye hayvanda yağ kalmadı ya. Bütün yağları yaktı iki saatte. <laughs>
Hakikat bunu çok kovaladı ha.
Hmm.
Ee, Sait köpek kaç dakika arkasından sonra geldi vurduktan sonra?
Ee, fazla değil. Ben hayvan yanına vardım.
Oo, ne biçim pat.
on saniye sonra
Omuzdan vurmuşsun be.
on saniye sonra.
Hmm.
Butu göt, but gitmiş.
Yani ben hayvana vardım. Hadi taş çatlasın elli saniye ya da bir dakika.
He. Diriye avı böyledir kardeş.